Herkese merhaba. Bugünkü denememde bir tane motosiklet şarj dinamosundan BLDC motor denemesi yaptım. Fena da olmadı yani. Bu şarj dinamosun, motosiklet şarj dinamosunun sargılarını söküp BLDC motorlardaki gibi 16 şarj bir sargı sararak bir deneme yaptım. Ve bunu döndürmek için de Simon K sürücü kullandım. İnternetten aldığım işte zımbırtısıyla beraber. Şimdi hemen denememize geçelim. Evvela şarj dinamosunun şekilde gözüken mıknatısını da, mıknatıslı çarkını da yerine takalım. Neyse. Bir elle de biraz zor olacak galiba ama. Şekilde gözüktüğü gibi bilyalı yataklama sistemi de yapmıştım buna ben daha önce de. Şimdi deneme zamanı. Güç kaynağımızı devreye alalım. 13.4 14 voltla deneme yapacağım. 4S 4S <clears throat> lipo'ya denk geliyor yaklaşık olarak. Bunu da elle tutmadan olmuyor. Şimdi bunu nasıl bir video yapacağız? Bunu da <laughs> çözemedim ama. Telefonumu monte edeyim. Eşek gibi dönüyor maşallah.
Korumaya geçti. Gayet başarılı bir şekilde muhtemelen drone'luk bir motor olmuştur. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere.